Dolu gidelim sen. Evet.
Nereye gidelim mi diyor?
Sen güzel söyle kızım, ne diyor?
Sevgi dolu gidelim seninle.
Sevgi dolu gidelim seninle. Kimden geldi? Kocandan mı geldi?
Sen de bayağı bir soru sordun.
Yok.
Kimden?
Senden geldi.
Ha, evet. Evet. Ben atmıştım sana.
Bu şimdi de insan oldu bu şimdi de.
Kocandan mı geldi?
He.
İnsan oldu, tamam. Ama hiç kahve falan yapmıyorsun bize. Ne biçim komşu ağırlıyorsun sen?
Ben kendimi böyle göstereyim ya, çok şey yapma.
Kahvemiz kalmadı.
Evet.
Kahvemi alıp geleceğim bir dahakine.
Hmm.
Yakışıklı yeğenim benim.
O, o bu da yatmak istiyor. Galiba yatağımız var. Buraya öyle.
Hı.
Baba ne koydun?
Makineden çıkmadı mı?
Ne yaptın?
Alo.
Evet.
Kim? Öyle birisi yok burada.
Bak Fenerbahçe'yi tutmadan yendik.
Tamam bana.
Kim? Öykü mü? Öykü kim ya? Ha sen. Tamam. Al seni arıyorum.
<laughs>
Alo.
Alo.
Kimse telefon açmadı. Konuşamıyor kimse.
Kimsiniz de, kimsiniz?
Cevap veren yok.
Biraz sallasam diye düşünüyorum.
Kimsin diye sor.
Kimsin de kimsin?
Kimsiniz?
Alo kimsin de.
Biriniz yapsanıza.
Yabancı numara bu de, yabancı numara de.
Kimsin de.
Ben şimdi gidiyorum.
Ben müşteri hizmetleri.
Aradığınız kişiye ulaşılmıyor, kapat.
Sinirlendi kapattı yani. Sen misafirlerine ne pişirdin?
Hiçbir şey pişirmemiş ya. Sonra gideceğim.
Ya yıkanıyor ya. Acele etme. Ne kadar arsız misafirsin sen ya.
Ben şimdi şarkı grubuna gidiyorum ben
Babam celallendi.
Hadi.
şimdi.
Nereye?
Birisi ararsa arayın.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Nereye gidiyormuş?
<laughs> Biraz daha.
Şarkı grubuna.
Şarkı grubuna.
<laughs>